Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Gönüldaşlarım, hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, iyi ki varsınız. Bizle beraber yol yürüdünüz, yol yürümeye de devam ediyorsunuz. Ailemiz her geçen gün biraz daha bu çatı altında büyüyor. İnşallah otuz bir Mart'a kadar bu oda yetmeyecek bize. Daha da büyüyeceğiz, genişleyeceğiz. Caddeler, sokaklar dar gelecek. Sizinle yol yürümek bir erdemlik. Yani bana güç katıyor. Hepinizden Allah razı olsun. Ayrıca Mücahit Vekilim Ankara'dan olan bir hukukumuz var. Gerçekten Demirci'ye gönül bağı olan, yani bizleri seven ve ilk seçim çalışmalarını da Demir, Demirci'den başlatan bir milletvekilimiz. Mücahit Vekilim benim için baş tacı. İyi ki var. Onunla yol yürümek de bizim için çok büyük bir şans. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah razı olsun.
Sözü dosdoğru yoktur riyası, zalimlerin korkulu rüyası. İnandığı yolda gider yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan.